İki takıma da başarılar hakeminde ilk aldı Ender Bal. Ender sıyrılamadı orada. Düştü kalktı. Orada müdahalesi, oyun devam ediyor. Fatih Eren. Baktı kaleye. Fatih Eren'in şutu yandan. Batuhan. Yerden pası. Fatih Eren son anda Görkem. Korner. Sert şut top ağlarda. 1-0 öne geçiyor Mehmet Koçak şirket. Aykut. Görkem oynadı. Görkem. Hata var pasta, Fatih'in önünde kaldı yine. Fatih çekti topu bir kez daha. Fatih bir gol daha geldi. Fatih Eren. Özcan Yaşar sol tarafa. Fatih yine orta alanda, Fatih Eren topla buluştu. Fatih Badem'e doğru boşta kalan top. Yunus Emre İnkaya. Yunus Emre ıskaladı topu. Fatih çok sinirlendi. Ali Baştaş sağ tarafa. Ender Bal'ın şutu. Aykut'tan kafa vuruşu Batuhan'dan geldi. Fatih Eren aldı şimdi önüne. Fatih Eren kendisi gitti. Fatih Eren sağ. Fatih Eren Coşkun. Topu ağlarla buluşturan Acıbadem proje yönetimi. Orta geldi, orada boşta kalan top ağlarda. Acıbadem'den de gol geldi. Ender Bal topu yerde. Ender Bal çok. Keza Batuhan topla buluştu orta alana doğru. Top oyun alanında Fatih Eren son anda kaleci. İlk yarı Mehmet Koçak Şirketler Grubu. Fatih Eren çekmek istedi topu. Fatih Eren çekmek istedi topu, yerde kaldı. Bakıyorum oyun devam ediyor. Sert şut top. Öncesinde faul var. Ender orta alanı düşündü. Yunus Emre bir kez daha Ender'e. Çekti topu Ali Baştaş. Top ağlarda. Gol geldi. 3-2 oldu skor. Onlar da ataklarını geliştiremediler. Avantaj Mehmet Koçak Şirketler grubunda. Fatih Eren çok iyi sıyrıldı arka tarafa doğru, top ağlarda. Gol geldi. Aldı önüne Fatih Eren. Fatih Eren yerde kaldı. Top ağlarda bir gol daha geldi. Fatih Eren yine mükemmel sıyrıldı. Fatih Eren'den bir gol daha geldi.